Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, Aralık iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, koca bir yılı tamamladık. Artık yılın son ayına giriş yapıyoruz ve bu yıl gerçekten sizin için bir milat niteliğindeydi. Hayatınızda çok radikal alanlarda değişimler, dönüşümler yaşadınız. Özellikle ilişki sınavları, evlilikle alakalı konular, aile büyükleri, otorite konumundaki kişiler, kariyer hayatınızla ilgili çok zor, ciddi sınavlar verdiniz diyebiliriz. Tabii bu süreçte oldukça olgunlaştınız. Artık ilişkilere bakış açınız değişti. E, geleceğe dair farklı umutlar ve plan, hedefler e, kurmaya başladınız. E, ama özellikle siz sevgili aslan burçlarının bu yıl yaşadıklarını e, yorumlarda paylaşmasını rica ediyorum. Gerçekten e, çok önemli değişimler yaşadığınızı tahmin edebiliyorum. Bir de şöyle bir e, vakit kalırsa iki bin yirmi iki raporu videoları hazırlayalım mı? Yani bir Z raporu, iki bin yirmi ikide burçlar neler yaşadı ve iki bin yirmi üç için de ayrıca zaten hap niteliğinde e, bilgiler paylaşacağım videolar olacak. Onlarla alakalı da yorumlarda e, beklentilerinizi, taleplerinizi paylaşırsanız ben de değerlendireceğim. E, Aralık ayı yorumlarına geçmeden önce son defa e, alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olursanız, videoları beğenir, yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yine aşağıdan teşekkür butonundan veya katıl butonundan kanala destek olmak isteyenler de desteklerini sağlayabilirler. Aşağıdaki linkte de Telegram grubumuz var. Katılmak isteyenler oraya gelebilirler. Ee, orada da e, günlük bir takım şeyler paylaşmaya gayret gösteriyorum. Evet, Aralık ayı gündemine gelelim. Ee, Aralık ayı artık yavaş yavaş bizi yeni yıla doğru hazırlayan, hali hazırda Mars Retrosu'nun devam etmesiyle beraber bu enerjiye alışmaya başladığımız bir ay olacak. bir Aralık tarihinde Venüs-Mars karşıtlığıyla Aralık ayını karşılıyoruz. Venüs on sekiz derece Yay burcundayken Mars da on sekiz derece İkizler burcunda bulunacak. Tabi burada eril ve dişil prensiplerin karşı karşıya gelmesi, Mart'ın, Mars'ın retro pozisyonda olması ki Mars uzunca bir süredir İkizler Burcu'ndaydı biliyorsunuz, sizin on birinci evinizde. on birinci ev, beşinci ev, aşk hayatınız, tutkularınız, hayalleriniz, hedefleriniz varsa çocuklarınız, çocuklarla alakalı gündemler, harcamalarınız, lüks harcamalarınız, konfor arayışınız gibi temalarda bir gerilim yaşama ihtimali söz konusu. Özellikle çok da akla fikre yatmayan ilişkilere odaklanabilirsiniz. E, tutkularınızın çok artacağı bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Venüs burada beşinci evinizde biraz daha heyecan arayışınızı tetikleyecektir ama geçmiş karmalarla da yüzleşme durumu söz konusu olabilir. Çünkü Retro Mars biraz geçmiş konuları karşımıza getiriyor. iki Aralık tarihinde ise Merkür-Neptün karesi var. Merkür yirmi iki derece Yay burcunda, Neptün yirmi iki derece Balık burcunda. Tabii Merkür-Neptün kareleri özellikle algılarımızı biraz karıştırıyor.
Burada sekizinci ev ve beşinci ev bağlamında yeni bir ilişkiye başlıyorsanız, yeni bir projeye başlıyorsanız, çocuklarınızla alakalı bir gündem varsa, e, yaratıcı bir şey ortaya çıkarmaya hazırlanıyorsanız, bunlarla alakalı yeterli bütçeniz var mı? Yeterince kendinize güveniyor musunuz? Bu ilişkiye güveniyor musunuz? Yoksa salt tutkularınızla mı hareket ediyorsunuz? Bunları doğru bir şekilde tespit edebilmeniz gerekiyor. E, burada bazı teklifler size gelebilir. Yeni ilişki teklifleri, e, yeni ortaklık teklifleri, projeler e, veya yaratıcı e, bir takım faaliyetlere ilişkin e, durumlar ortaya çıkabilir ama özellikle burada sizin gerçekten buna zaman ayırabileceğiniz, yeterli kaynaklarınızın olup olmadığı veya bunun sadece bir heyecan olup olmadığıyla alakalı netleşebilmeniz gerekiyor. Bu aynı zamanda mali anlamda riskli bir yatırımdan büyük paralar kazanma beklentisi de olabilir. Yani birisi size gelip işte paranı gel şuraya yatıralım büyük paralar kazanırsın gibi vaatlerde bulunabilir ve bunların arkası boş çıkabilir arkadaşlar. Buna karşı büyük şeylerin peşinden koşarken elinizdekilerden de olmamaya gayret gösterin. dört Aralık tarihinde de benzer bir etkileşimi Venüs'le yaşayacağız. Venüs-Neptün karesi var. Yine beşinci evde bir heyecan arayışı ön planda. Yani e, kendinizi çok dizginleyemediğiniz bir alandasınız ama bir taraftan da korkular, kaygılar, sırlar, gizemli meseleler, biraz daha e, özellikle spekülatif durumlar içerisine çekilebilirsiniz. Yani yeni bir spekülasyona yol açabilirsiniz bu yaptıklarınızla. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda olacak gibi gözüküyor. Gerek ilişkiler anlamında gerekse e, mali durumunuzla ilintili olarak. altı Aralık tarihinde Merkür-Jüpiter karesi var. E, Merkür yirmi dokuz derece Yay burcunda, Jüpiter yirmi dokuz derece Balık burcunda bulunacak. Tabii analitik bir derecede artık bir şeyleri tamamlamamız gerekiyor. Burada bir projeyi e, tamamlayamadıysanız bununla alakalı, çocuklarla alakalı meseleler varsa bu durumlar veya geçmişteki risk aldığınız e, alanlar varsa bunları çözmek adına bir e, yapılanma sürecine girmeniz gerekiyor. E, paranızı kontrol etmek, doğru yatırımlar yapmak, doğru yerde ve doğru zamanda hamle yapabilmek gibi temalarda demek ki sizin ayağınıza takılan, e, kafanızı bulandıran bir takım konular var. Bunları artık çözüme kavuşturabilmek gerekiyor. yedi Aralık tarihinde Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor ve sekiz Aralık tarihinde de İkizler Burcu'nun on altı derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Ee, bu dolunay e, önemli. Özellikle tabii sizin haritanızda yine on birinci evde meydana geliyor. on birinci ev ve beşinci ev bandında etkin ve aynı zamanda dolunay haritasına baktığımız zaman e, M C ve e, dip noktayla da kare görünümleri olduğunu görüyoruz. E, bununla beraber Satürn'e de güzel bir açısı var bu dolunayın ve Retro Mars'la kavuşumda Marsiyen bir dolunay. on birinci evinizde özellikle arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz, kalabalıklar ve gruplara dair bir tartışma süreci yaşanabilir. Ee, sevgili aslanlar, bir arkadaşınızla tartışabilirsiniz. Ego çatışmaları söz konusu olabilir. Ee, bununla beraber Hak ettiğiniz ünvanı almak için, e, hakkınızı aramak adına büyük kitlelerde e, serzenişlerde bulunabilirsiniz. E, bir şekilde biraz duygusal olacağımız, öfkemizi dürtüsel bir şekilde ortaya atacağımız bir dolunay gibi gözüküyor. Bu enerjiyi hayallerinizi gerçekleştirme noktasında e, törpülemeniz açısından yaşayabilirsiniz. Dostlarınız ve arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde yaşayabilirsiniz. Yine bir e, aşk ilişkisi ise bu egosal çatışmalarında meydana gelebileceğini gösteren etkileşimler var. Ve e, açıkçası biraz daha dürtüsel ve tepkisel olma eğiliminde olabilirsiniz veya size karşı bu şekilde tepkiler geliştirebilir e, çevrenizdeki insanlar. Devam ettiğimizde e, sekiz Aralık tarihinde Güneş-Mars karşıtlığı, yani bu dolunay enerjisiyle beraber tetiklenen o ego savaşı veya tartışma enerjisi aktif oluyor. O yüzden bugünlerde biraz daha temkinli olun, biraz daha kendinizi dizginlemeye çalışın, bilhassa eril enerjilerin karşı karşıya gelmesi gibi durumlarda söz konusu olabilir. dokuz Aralık'ta Venüs-Jüpiter karesi yaşanıyor. yirmi dokuz derece yay, yirmi dokuz derece balık burcunda. Yine burada artık size zarar veren bir bağımlılık, size zevk veren bir konu, bir ilişki, bir alışkanlıktan kopmanız gerektiğini gösteren etkileşimler var arkadaşlar. Yani iki iyicil gezegenin bu sert etkileşimi aslında bize mutlu eden ama bize zarar veren bir şeyin bırakılması gerektiğini ifade etmekte. Burada bir bağımlılık, dediğim gibi bir ilişki, toksik bir durumun içinden çıkmanız gerekebilir. on Aralık tarihinde Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor. Yavaş yavaş temalar biraz daha iş hayatınız, sağlığınız ve gündelik rutinlerinize dönmeye başlayacaktır. on dört Aralık tarihine geldiğimizde ise Güneş-Neptün karesi kesinleşiyor. Yine aynı dereceler, yirmi iki derece yay, yirmi iki derece balık. Burada artık e, Aralık ayının ilk yarısında göremediğimiz, kafamızı bulandıran, e, beynimizi sulandıran o konu her neyse belki de bu gerçekle yüzleşeceğiz. E, belki kendimizi kandırdığımız bir ilişki var. Belki dediğim gibi zararlı bir alışkanlığımız var. Belki çok zengin olacağımızı düşünerek saçma sapan yatırımlar yapıyoruz. Belki çocuklarımızla alakalı göremediğimiz, üzerine düşemediğimiz hususlar var. İşte bunlarla ilgili gerçeklerle yüzleşmek biraz sert olabilir. on dört Aralık civarında bu etki daha ziyadesiyle çalışacaktır. Ee, burada aslında Aralık ayı boyunca Neptün'ün etkileri çok yoğun. Yani kendimizi kandırdığımız alanları bize e, sürekli bir fiil hatırlatmaya çalışacak. Ve bu tabii sekizinci evde olduğu için gerek mali konular, gerek sırlarınız, gerek kendinizden bile sakladığınız hususlar her neyse bu alanlarda olacak gibi gözüküyor.
on sekiz Aralık tarihine geldiğimizde Merkür-Uranüs üçgeni kesinleşecek. Bu güzel bir haber. Merkür on beş derece Oğlak Burcu'nda, Uranüs on beş derece Boğa Burcu'nda. Burada tabii sürpriz haberler, teklifler, gelişmeler, gündemler, kararlar söz konusu. Özellikle onuncu eviniz ve altıncı eviniz olacağı için iş ve kariyer yaşantınıza dair çok güzel haberler alabilirsiniz. İş arayışı içerisindeyseniz, başvuru yaptığınız yerler varsa veya mevcut işinizde bir takım değişiklikler yaşamak istiyorsanız bunlarla alakalı hiç ummadığınız zamanda, hiç ummadığınız biçimlerde güzel sürprizler ile karşı karşıya kalma ihtimaliniz söz konusu. yirmi Aralık tarihine geldiğimizde ise e, aslında iki bin yirmi üç senesinin genel gündemini oluşturan bir transit başlıyor. Jüpiter'in Koç burcu transiti. E, esasında e, bu sene Mayıs ayında Jüpiter bir süreliğine Koç burcuna geçiş yapmıştı. Ancak birkaç derece kadar ilerledi. Özellikle yükselen derecenize göre kiminiz etki almamış olabilirsiniz. Büyük bir çoğunluğunuz. E, sonrasında zaten retro harekete başladı ve akabinde Balık burcuna kadar geriledi. Tekrar Balık burcunda ilerledi ve şimdi de Koç burcuna geçiyor. iki bin yirmi üç senesinin özellikle ilk altı ayında yoğun bir şekilde Jüpiter Koç enerjisini deneyimleyeceğiz. Siz de şanslısınız çünkü yükseleninizde güzel bir açı yapacak Jüpiter dokuzuncu evden. Burada özellikle yurt dışı gündemi, yeni şehirler, yeni fikirler, eğitimler, kendinizi yetiştirmek, geliştirmek, entelektüel anlamda zenginleştirmek gibi temalarınız varsa bu alanda çok şanslı olacaksınız. Ee, yine yeni insanlarla tanışmak, yeni öğretiler keşfetmek adına özellikle bilge insanlarla tanışabilirsiniz. Hukuksal gündemleriniz varsa, e, yargıyla sorunlarınız varsa bunları çözmek adına gerçekten sistemi sizi çok rahatlatacağı bir e, dönemde olacaktır. Yani davalarınız lehinize sonuçlanabilir, işler bir şekilde istediğiniz kıvama gelebilir gibi de gözükmekte. yirmi iki Aralık tarihinde Güneş'in Oğlak Burcu transiti başlıyor. Ee, ve aynı zamanda Güneş-Jüpiter karesi yaşanacak aynı gün içerisinde. Ee, burada tabii e, sağlık konularına sanki biraz dikkat etmek gerekecek. Veya e, o yeni fikir, yeni düzen, yeniden bir düzen inşa etmeye çalışmak, yeni bir işe girmek, yeni bir yola girmek, yeni bir şehre taşınmak gibi gündemlerde e, biraz e, makul ilerlemek lazım. Yani e, kendimize güvenmemiz e, oldukça güzel olsa da bu alanda özellikle gerçekleri de her zaman cebimizde tutmamız gerekebilir. yirmi iki Aralık'ta aynı zamanda Venüs-Uranüs üçgeni var. İşte bu durumda gerçekten kariyerimizle alakalı güzel destekleneceğimiz, mali anlamda güzel fırsatlar yakalayacağımız bir süreci ifade etmekte.
yirmi üç Aralık'a geldiğimizde ise Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. bir derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek bu yeni ay. Önemli çünkü yeni ay haritasında M C ile kavuşumda olduğunu görüyoruz. Birçok insanın hayati kararlar vereceği bir yeni ay olacak. Ve aynı zamanda bir derecede olması yeni başlangıçları da ciddi anlamda destekliyor. Ancak Jüpiter'den bir karesi var ve Vertex'in de bu yeni aya teması var. Burada tabii iş hayatınız, sağlığınız, rutinlerinizle alakalı önemli bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Uzun zamandır kendinizi salmış olabilirsiniz, sağlık problemleri yaşıyor olabilirsiniz, işinizde bir türlü düzen tutturamamış olabilirsiniz. Aşırılıkları artık bir tarafa bırakıp zevk-i sefadan çıkıp ciddiye almanız gereken konular var gibi gözüküyor. Ee, burada bir takım teklifler gelebilir size. Ee, özellikle bu teklifler, bu haberler, e, bu konuşmalar ve kararlar çok kadersel olacaktır. Bunları doğru bir şekilde değerlendirebilmek önemli. Dolayısıyla kadersel başlangıçların olacağı ama e, bugüne kadarki tembelliğin ve rahatlığın da bir şekilde bizi rahatsız edeceği bir yeni ay olacağı benziyor arkadaşlar. Evet, yirmi dokuz Aralık tarihine geldiğimizde ise Merkür Retrosu başlıyor. Merkür yirmi dört derece Oğlak Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Ee, burada özellikle e, iş hayatınız, çalışma koşullarınız, günlük telaşlarınız, sağlığınız, e, aklınızdaki fikirler, projeler, mücadele etmiş olduğunuz alana dair e, bir gözden geçirme süreci içerisinde olacaksınız. Eski işlerden yeniden teklifler gelebilir. Eski alışkanlıklarınızı gözden geçirebilirsiniz. Bu alanda aslında bir temizlik yapıp yeni başlangıçlara yer açmaya başlıyorsunuz. Ayın sonunda yirmi dokuz Aralık tarihinde Merkür Retrosu başlıyor. yirmi dört derece Oğlak Burcu'nda başlayacak bu retro hareket ve sizin altıncı evinizde. Özellikle sağlığınız, iş hayatınız, çalışma koşullarınız, vermiş olduğunuz mücadele ve emeğe dair önemli farkındalıklar olacak. Aslında e, Ocak ayında daha ziyadesiyle etkili olacak bir görünüm. Yeni yıla bu sene hem Mars hem de Merkür retro pozisyondayken başlıyoruz. Yani aklımız biraz iki bin yirmi ikide kalarak başlıyoruz açıkçası. Ve Ocak ayı tam anlamıyla iki bin yirmi ikiyi çek etme ayı olacak diyebiliriz. Yeni bir yıla girmiş gibi hissedemeyebiliriz Ocak ayı ile beraber. Özellikle kariyer planlarınız, iş hayatınız, hayalleriniz, hedefleriniz ve sosyal çevreniz noktasında ciddi bir e, temizlik yapmanız gerekebilir sevgili aslan burçları. Evet, e, iki bin yirmi iki Aralık ayı bu şekilde, yılın son ayı. E, bakalım iki bin yirmi üç sizler için neler getirecek. E, yıllık yorumları zaten paylaşmıştım. Oynatma listelerinden bulup dinleyebilirsiniz. E, özel bir sene olacak sizler için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Ee, özellikle iki bin yirmi üç için ne gibi videolar çekebiliriz? Bunları da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ee, Şimdiden hepinize güzel bir yıl diliyorum ve bana ulaşmak isterseniz, danışmanlık almak isterseniz Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikus astroloji et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler, şimdiden mutlu yıllar, hoşça kalın.